Selam arkadaşlar, Nasıl Ayran İçer serisinin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu videoya üç yüz like gelirse part altı gelir, iyi seyirler.
Bekle lan. Bunlar bu kadar fazla izleniyorsa biz niye izlenmeyelim? Sonic X'e söyleyeyim de bize ayran alsın. Sonic X'e biz neden ayran almıyoruz?
Ayran mı?
Ayran mı? Hayvan mı?
Evet, ayran.
Ayran Türk malıysa ben sana alırım.
Tamam.
A few moments later.
Bakalım ayranın tadı nasılmış? Hmm, aslında o kadar da kötü değilmiş. Hatta içimden de dans edesim geldi.
Bu, korktun mu? Korkma. Ben arkadaşım. Sana zarar vermem. Buraya gel. Bana gel. Yanıma otur. Gözlerime bak. Beni görüyor musun? Ben de seni görüyorum. Gözlerimiz yorulana kadar birbirimize bakalım mı? İstemiyor musun? Neden? Bir sorun mu var? Aa!